Atatürk'e ibadet edebileceğim bir mabet yapmazsanız Taksim Camii'ni size yaptırmam. Bu cami kamu yararı açısından uygun değil. Bir başbakan olarak bu iş beni aşar. Yapımı 100 yıl süren bu cami Gezi provokasyonunun 8. yılında yani 28 Mayıs 2021'de ibadete açıldı. Bu uğurda verilen asırlık mücadeleyi sizler için derledim. Şu an Taksim Camii'nin bulunduğu yerde 1806 yılında inşa edilen Taksim Topçu Kışlası bulunuyordu. Avlusunda da Mihrişah Valide Sultan Camii. Nüfus yoğunluğu, şehirleşme gibi sebeplerden dolayı oluşan güvenlik sakıncaları 1921'de askeriyenin taşınıp kışlanın stadyuma çevrilmesine yol açtı. 1928'de ise Beşiktaş'a İnönü Stadyumu'nun inşa edilmesiyle şehir merkezinde bulunan tüm kışlalar İTÜ'ye tahsis edildi. Biri hariç Taksim Topçu Kışlası. 1940'ta İstanbul'a getirilen Fransız şehir planlamacısı Henri Prost'un yönlendirmesiyle kaderine terk edilen kışlanın yerine park ve meydan yapımı öngörüldü. Nitekim yapıldı da. Yani o güne kadar Taksim'de bulunan iki camiden biri yıkılmış oldu. Geriye kalan Hüseyin Ağa Camii'nin kapasitesi yetersizdi. 5 yıl önce Ayasofya Camii kapandı. 5 yıl sonra da Kariye Camii müze oldu. Ondan 2 yıl sonra Bezmi Alem Valide Sultan Camii Deniz Müzesi'ne çevrildi. Ve daha yüzlercesi. Bu olaylar sonucunda ilk toplu girişim Menderes'in seçilmesinden 2 yıl sonra Anıtlar Derneği'nden geliyor. Ama askeri baskılardan dolayı proje hayata geçirilemiyor. 1965 yılında ise bir grup iş adamının Taksim Camii'nin maketini yaptırarak konuyu gündeme getirmesi, Başbakan Demirel'in o yıllarda cami için arazi tahsis etmesine vesile oluyor. Ancak siyasi istikrarsızlıklar sonucu proje rafa kalkıyor. 14 yıl sonra Demirel hükümeti tekrardan girişimde bulunarak Taksim Camii'ye arazi tahsis edilmesi için Bakanlar Kurulu kararı çıkarıyor. Hatta temel atma töreni için gün bile belirleniyor. Bu girişim o güne kadar atılan en etkili adım olarak tarihe geçiyor. Ancak 80 darbesiyle başa gelen Kenan Evren hükümeti kamu yararına uygun olmadığı gerekçesiyle kararı iptal ediyor. 1983'te Turgut Özal'ın başa gelmesiyle ANAP'ın kurucularından olan Elmas ailesi Taksim Camii'ni yeniden gündeme getirse de Turgut Özal'ın dış baskılardan dolayı bu iş beni aşar demesiyle proje askıya alınıyor. Ve 1991 siyaset, sanat ve iş adamları camiasından 86 önemli isim İbrahim Arslan başkanlığında Taksim Camii Kültür ve Sanat Vakfı'nı kuruyor. Ancak bu vakfın yürüttüğü çalışmalar da tarihi yeniden tekerrür ettiriyor. 3 yıl sonra İBB Başkan adayı olan Erdoğan,
Metro geliyor yazısının olduğu bölge zaten bu iş düşünülmüş olan bölgedir. Ve inşallah buranın temelini atmak bize nasip olur. Ben olmasından yanayım. Bu kadar. Bu kanaatimi ortaya koyarım. Vatandaş yapacak bunu. Niye Reha Muhtar bundan rahatsız oluyor?
1996 yılında ise dönemin Başbakanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın
Bire fosil kafa. Halk böyle söylerken sana ne oluyor? Sen niye Taksim'e cami yapılacak diye kuduruyorsun? İsterik nöbetler geçiriyorsun.
Taksim Camii için yaptığı girişimler 28 Şubat sürecinden ötürü yeniden sekteye uğratılıyor. O dönem tartışmalar o kadar alevleniyor, kutuplaşma o kadar artıyor ki Taksim Camii laiklik meselesinin ana gündem maddesi haline geliyor. Hatta eğer Taksim'e cami yapılacaksa hemen karşısına Atatürk'e ibadet edebileceğim bir mabet yapsınlar dahi deniyor. 2002-2010 yılları arasında caminin yapımı için çeşitli mücadeleler verilmişse de sit kararları, muhtıralar ve hukuki engellerle bir şekilde projenin önüne geçiliyor. 2013 Gezi olayları sonrası iyice ertelenen Taksim Camii projesi 15 Temmuz 2016 darbe girişiminden 3 gün sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Taksim'e cami yapmanın da zamanı geldi demesiyle kamuoyu yeniden hareketleniyor. Bu çağrıdan sonra Özal döneminde Taksim Camii için çaba gösteren Elmas ailesi bu sefer de projenin tüm maliyetlerini karşılamak üzere inşaata talip olduklarını bildiriyor. Ve nihayet 100 yılı aşan bir direnişin ardından 28 Mayıs 2021'de yani 4 yıl önce bugün Müslümanlar Taksim'deki camilerine kavuşuyor.